Nasıl kancık oğlum, iki metre. Koyun mu lan biz?
Seninkini boğar boğar. La dur koyurma la dur. Dur hayvan az oynasın dur. Sonra itini boğ tutturma. Fişek. Kız.
Bir şey haftaya bugün küçelim.
Hmm.
Onlar ne alakası?
Küçük aslanlar dolanıyor. Şu kızı da aynı kendi gibi uyanık biliyor musun? O da çok atik. Fişek. Gel kızım gel. La dişlerinin şey derler la. Bak bak bak.
Bir şeye çengel takın mı lan?
Çok uyanık la, mermi gibi. Ya nasıl hızlı.
Bunlar iki yaşına vardı mı Cüneyt?
Yok da. Arkadaşlar bu da fişekte karoğunun kızı. Yeni yeni kızan olacak sanırım. Gel.
Evet arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Çoktandır video falan çekmiyoruz. Hani sorunlar, sıkıntılar bitmiyor. Bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar, bunlar bizim yeni ürünler. Gel. Şu kara olan bildiğiniz üzere Karo'nun kızı. Şu diğeri de kimin olduğu belli zaten. Volvo'nun oğlu. Şu Karo'nun oğlu. Şu kara olanla bunun ikisi kardeş arkadaşlar. Karo'yla Şahin'in yavruları. Boz olan da Volvo'yla Ceylan'ın yavrusu. Sadece bir erkek var Ceylan'dan. Bunlardan başka da yavrumuz yok. Bunlar da damızlık olarak kendimize bıraktık. İnşallah sağ salim yetişirlerse bakacağız artık. Arkadaşlar köpeklerimiz az sayıda yavru yapıyor. Ceylan'ın altı tane mi beş tane mi yavrusu olduydu. Maalesef iki tane yavru kaldı geriye. Yavrunun biri sonradan hastalıktan öldü. Birini de kendimize damızlık olarak tuttuk. Şahin'inkiler yine beş altı tane yavrusu vardı. Diğerlerini rezerv eden arkadaşlara gönderdik. Hani o arkadaşlar da uzun zamandır bekliyordu yani, yeni rezerve olan bir şey değil. Hani inanmazsınız belki üç seneden beri bekliyorlardı arkadaşlar bizden yavru almak için. Mecbur önceliği onlara verdik. Köpekleri de bu arada azalttım arkadaşlar. altı tane köpeğim kaldı. dört dişi, iki erkek. Dişiden biri de muhtemelen gidebilir. Çünkü artık köpeklere bakamıyoruz. Artık kendi zevkime göre burada kafa dinleme amaçlı köpek bakacağım arkadaşlar. Hani yine yavruları oldukça sevenlerine, dostlarına ayırtıp vereceğiz. Yani köpekçiliği bırakmıyoruz. Köpeklerimize devam, soylarını üretmeye devam.
Fişek. C e, Şahin arkadaşlar, onun kulağını bu arada aldık. Bir operasyon geçirdi. Kulaklar uçtu. Yeni tüyünü almaya başladı. Enikten çıktığı için bayağı şey olmuştu. Yeni yeni kendine geliyor. Burada fişek var. Fişek de yeni yeni kızan olacak. Yani köpeklere azalttık. Şu ufaklıklar yetişsin bakalım ne olacaklar. Volvo'yu klonladık. Çok güzel bir aslan parçası var. Acayip de fena. Tipe bak. Mükemmel bir post yapısı var. Bu kuyruğunu muhtemelen beline dolayacak gibi ya. İnşallah beline dolar. Yoksa post yapısı, el, ayak, kafa, göz çok güzel. Maşallahı var. Bir de çok fena arkadaşlar. <laughs> Volvo'nun yavrusu şu an iki aylık. Diğerleri de üç ayına yeni girdiler. Bunları satın istemeyin arkadaşlar. Çünkü satlık değiller. Hiçbir şekilde yani. Para falan teklif etmeyin. Bunlar büyüyecek Allah nasip ederse. Gel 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 gel. Çıkaro. Bunların kulaklarında şöyle bir hafta on güne kadar alırız muhtemelen. Videoyu izlerken maşallah demeyi unutmayın. Mümkünse. Allah herkese daha iyilerini nasip etsin. Vallahi bakması, yetiştirmesi, uğraşması mesele. Çok zor arkadaşlar köpek yetiştirmek. Hastalığıydı, cartıydı, curtuydu, korkuyla yetiştiriyoruz. Özellikle de iyi köpek yetişmiyor. İyi köpeği üretip çoğaltmak zor mesele. Hiç umursamadığın köpek gidiyor, dağın başına yavruluyor, hiçbir şey olmuyor. Biz de bunu sandıklara sokuyoruz. Yine de olmuyor. İlla ki başına bir iş geliyor. Ölmese araba vuruyor. Araba vurmasa hastalanıyor. Hastalanmasa bir şeyler oluyor yani. İlla ki bir sıkıntı doğuyor. Şurada ceylan var. Arkadaşlar.
Boz yavrunun annesi bu Ceylan. Ee, Hanlı'nın annesi aynı zamanda. Şimdi de şu bozun ya annesi. Bu Hanlı'yla anneden kardeş oluyor. Ceylan mükemmel bir damızlık. Çok iyi yavrular veriyor. Az veriyor ama öz veriyor arkadaşlar. Ee, muhtemelen bir iki dişimi daha sahiplendireceğim arkadaşlar. Bakalım ondan sonrası bunlar bize yeter. Şu karşıda aşkar yatıyor. Onun bu tarafında Volvo kafası ufak görünüyor. Hani bu kadar köpeğim. Ha, en sonda bir yerde de ufak fişek var. Başka da yok. Ha, Karo'yu sorursanız Karo şu an Bingöl'de. Mustafa Alan kardeşim de. Şöyle bir iki ay daha orada kalacak. Birkaç dişiyle daha çiftleşip tekrardan gelecek arkadaşlar. Yavrular bu alanda serbest dolanıyor. Hani kafese falan koymuyoruz. Hani burayı yapmam çok iyi oldu. Özellikle Karo ile Volvo için bu alanları bırakmıştım ama yavrulara yaradı. Yavrular burada serbest geziyorlar. Şşş, topaç. Topaç, topaç. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İnşallah elimizden geldiğince tekrardan videolara başlarız. Dedim ya, yani bazı sıkıntılardan dolayı video çekemiyorduk. Köpeklerin yanına bile gelemiyordum. İnşallah bundan sonrası iyi olur. Sizlere videolarla devam ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.